Akılları, fikirleri birçok insanın evlenip üremek.
Evet.
Dedim ya, adın ne evlenmek, soyadın ne üremek.
Üremek.
Ondan sonra da hayatta kalmak için yemek aramak, yiyecek aramak, içgüdüyle. Peki diğer canlılar ne yapıyorlar? Doğuyor, büyüyor, ürüyor ve ölüyor.
Fark ne?
Farkı ne kalıyor o zaman? Çok acayip.
Evet hocam.
Yani bu evliliği bu kadar putlaştırmak çok yanlış bir şey. Ve Allah da bereketlerini eline alıyor. Mesela evlendiğinde eşinden tiksiniyor.
Evet.
Çünkü Allah'ın tecellisi olarak bakmadığı için bir de bakıyor ki etle kemikle evlenmiş. Kasaptaki etten onun arasında bir fark yok. Yani bir cisim. Etten kemikten oluşmuş bir cisim. Doğal ihtiyaçlar olan, banyoya giden, yemek yiyen, uyuyan, hastalanan bir et yığını.
Evet. İnşallah hocam. Evet.
Çünkü iman gözüyle bakmadım mı, Allah'ın tecellisi olarak değerlendirmedim mi, Allah'ın rızasını en çok arayarak Allah için o nikahı yapmadım mı, Allah bereketini alıyor.
İnşallah.
Ondan sonra da ona karşı bir sevgi isteksizliği oluyor. Ondan sonra da işte falanca otlar, falanca ilaçlar, falanca kimyalar, bunun alakası yok. Sevgi ottan, ilaçtan, kimyanın olmaz.
Evet. İnşallah.
Allah aşkıyla olur.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
Ben mesela şimdi ayağa kalkmak istiyorum. Ruhum buna emir vermezse ben ayağa kalkamam.
Evet.
De mesela ne bileyim işitmek istiyorsam, bir şey işitmek istiyorsam dikkatimi verdiğimde işitirim.
Evet.
Ruh da olmadım mı, yani Allah'ın rızası olmadım mı, bedenin hiçbir anlamı olmadığını onlar görüyorlar. Önce bir hevesle evleniyor. Bir şey çıkacak zannediyor. Bakıyor ki o kitlevi bir et parçasıyla evlenmiş.
Evet.
Sığır gibi adam. Yani sığır kemiği ve sığır eti gibi bir et üstüne bir deri kaplamış karşısında. Ben ne yaptım diyor. Kardeşim şimdi mi aklın başına geliyor? Allah'ın rızasını aramasan olacağı o. Değil mi? Mesela tarif edilemeyen bir tiksinti duyuyor. Adı üstünde bak çok acayip. Çocukluğumdan ben şaşarım. Balayı derler.
Evet.
Ya kardeşim nasıl sen Allah'ın tecellisine balayı olur mu? Sen sonsuza kadardır balayı.
Evet.
Sonsuza kadar. Dünyada da değil. Ahirete de devam eder. Sürekli seversin sen.
İnşallah.
Allah'ın tecellisi olarak. Balayından kasıt ne? İşte kötü kötü başka isimler koyuyorlar. Başka abuk subuk isimler de var.
Evet.
İlk gün o bedenini merak ediyor şehvetle. Görüyor. Hemen tiksiniyor.
Evet. İnşallah.
Hemen soğuyor.
Evet.
Bir ayda tahammül ettiği dönem.
Evet.
Aslında ilk gece tiksiniyor, iğreniyor. Ondan sonra tahammül ettiği, yani zoraki götürdüğü bir ay.
Evet.
Halbuki Allah'ın tecellisi insanı hipnotize eder. Dehşetli bir zevktir. Dehşetli bir nimet.
Maşallah.
Yani tarif edilmez. Dehşetli demeyeyim, o kelime onun karşılığı değil. Allah affetsin. Yani muhteşem.
Evet. İnşallah hocam.
Muhteşemdir. Ama insanlar kafasını maddeye taktığı için adam parayı vermiş. Parası olan sığır. Arabası olan sığır. Evi olan sığır.
Evet.
Adam sadece şu üç maddenin üstünde duruyor. Dördüncü maddeye dikkat etmiyor. Bak sığırlığına dikkat etmiyor. Para, ev, işte çıkarları. Bunlara dikkat ediyor. Eve giriyor, bakıyor ki betondan oluşmuş bir yer. Bir şey yok. Eşyalara bakıyor. Metal, tahta, bez. Onda da bir şey yok. Yiyeceğe bakıyor. Yiyor, sadece kilo alıyor. Bir şey de olduğu yok yemek. Yiyince hemen doyuyor. Onda da bir şey yok. Lokantaya gidiyor. Lokantada bakıyor hiç kimse kimseyi sevmiyor. Orada da yemek var. Onda yemek yok. Bir tabak yemek. Onu da bitiriyor. Ondan sonra da artık o sığırla sığır muhabbetine başlıyor. Boş. Ne Allah'tan bahsediyor, ne dinden bahsediyor, ne sevgiden, ne şefkatten. O işte çeklerinden, senetlerinden bahsediyor. O komşunun aldığı evin eşyaları daha güzel diyor öbürü de.
Evet.
Sen niye onu almıyorsun diyor. Ben diyor komşu da mesela kadın diyor bir palto görüyor. Aynısını niye alamıyorsun diyor. Halbuki yani her şeyden daha iyisi vardır. Şükretme yok. Allah'a şükretme. Allah'a gönül bağıyla bağlanma yok. O zaman tarifi mümkün olmayan bir acı meydana geliyor. Rahatsızlık. Mesela adamın eli yüzü düzgün. Şu mesela mankenlerde şunlar var, artistler falan, evlilikler var.
Evet. Evet.
Mesela bakıyorsun hakikaten kız çok güzel. Delikanlı da yakışıklı. Ama tiksiniyorlar birbirlerinden.
Evet.
Ve apar topar boşanmaya çalışıyorlar. Bak bunlar çok hayret edecek şeyler bu yani. Mesela dünyanın en güzel kadını diyorlar. Bu da diyor dünyanın en güzel erkeği diyorlar. Daha 5 ay, 3 ay kalmadan hemen boşanıyorlar ki yani şöhret anlamında çıkarları olduğu halde o kadar tiksiniyor ki artık şöhret adına bile tahammül edemiyor.
Evet.
Ya şöhret adına devam ettirmesi lazım normalde çıkar için.
Evet. Evet hocam.
Değil mi?
İnşallah.
O yani tiksintinin şiddetinden, öfke ve nefretin şiddetinden ona da gücü yetmiyor. Ve hemen boşanıyorlar. Ondan sonra iki taraf birbirinden ne koparabilirse, o kadından para istiyor, o da erkekten para istiyor.
Evet.
Bakın Allah'ın rızası yaşanmadığında Allah nasıl cehenneme çeviriyor görüyor musun?
İnşallah hocam, evet.
Nasıl acı ve azap veriyor Allah. Nasıl rahatsızlık veriyor.
Evet, İnşallah.
Cenab-ı Allah onun için diyor, bak diyor, benim rızam için yaşayın. Beni sevin, ben de sizi seveyim diyor Allah. Beni sevmezseniz diyor Allah, ben de sizi sevmem ve unuturum diyor.
Evet, inşallah.
Canınız yanar diyor Allah.
İnşallah.
Yok diyorlar, biz Allah haşa bizi ilgilendirmez diyorlar. Haşa.
Haşa, evet.
Biz Allah'ın nimetlerine yöneleceğiz diyorlar. Allah fitil fitil burunlarından getiriyor. Ne o yemeklerin hayrını görebiliyor, ne o kıyafetin, ne evlerin, ne imkan.
Evet.
Mesela arabanı arabadan da bıkıyor. En lüks arabada olsa bıkıyor.
Hepsi zehir oluyor.
Mesela adamlar mesela geliyor kadının sabah kahvaltıda gönlünü alacak. Mesela sarılıyor arkadan. Kadın iliklerine kadar tiksiniyor. Ya sevgi olmadığı için.
Evet.
Şefkat, merhamet olacak ki, değil mi? Allah'ın tecellisi olarak görecek ki ona karşı içinde coşkun bir sevgi duysun ve böyle bir his olmasın.
Evet.
Tarif edilmez bir nefret duyuyor. Ama işte menfaatlerine bakıyor diyor, palto alıyor, elbise alıyor, yiyecek alıyor diyor, arabası alıyor diyor. Şimdi bütün menfaatleri bir araya, bir de tiksinmesini bir araya getiriyor. Ya diyor, %70 menfaat var diyor, %30 da diyor tiksinmenin şiddeti diyor. Hangisi acaba kabul etsem acaba diyor. Menfaati kabul edeyim, boş ver diyor.
Evet, inşallah.
Yani köpek de olsa ben buna katlanırım diyor. Erkek de aynı şekilde. Mesela diyor ki şimdi ben boşasam diyor, çocuklara bakacak kimse olmaz diyor. Ütü ütüleyecek adam olmaz diyor. Yemek yapacak adam olmaz diyor. Vücudun atığını atacak bir yer bulamıyor.
Evet.
Olsa diyor yani ne kadar tiksinirsem tiksineyim, ne kadar kötü görürsem göreyim, devam edeyim bundan diyor.
Evet.
Ve bunun oranı o kadar yüksek ki toplumda.
Evet, evet hocam, tam dediğiniz gibi maşallah.
Bakın, bakın boşanma oranlarına mahkemelerde. Boşanmak için başvuranların sayısına bir bakın. Bir de boşanmayı canı gönülden isteyip de boşanamayanların oranına bir bakın. En az %80-90'da onlar var.
Evet.
Yani canı gönülden boşanmayı isteyip de boşanamayan.
Evet.
Sırf menfaat sahikiyle devam ediyor. Menfaat için götürebiliyor. Evet. Ya bu ne kadar aşağılayıcı bir şey ya. Ne kadar ızdırap verici bir şey. Bir kısmı korku belasına devam ettiriyor evliliğini. Mesela genç kız, adam tehdit ediyor. İşte öldürürüm, asarım, keserim diyor. Babası, anası da zavallı insanlar, garibanlar. Gücü yetmiyor. Elin köpeğinin leş gibi kokusunu ömür boyu ölünceye kadar çekiyor mikrobun.
Evet.
Yahut işte dövüyor, sövüyor, eziyor. Veyahut paranı vermem diyor. Yahut verdiği imkanları geri alırım diyor. Mesela babana verdiğim evi geri alırım diyor. Adamın üstüne hakikaten ev.